Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta dedik ya Roblox'u yükleyecektik falan. Bu sefer yükleyeceğim arkadaşlar. Buldum. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi ilk olarak R T I den, evet, Artoi'de gördünüz. Ne yok arkadaşlar. Şimdi buraya girdiğiniz benim gibi yapın. Artoi'de. Buraya Roblox yazıyorsunuz. Ben yazmıştım. Sonra buradaki Roblox'a en üsttekine tıklıyoruz. Arkadaşlar bir bilgi vereyim size. Şuna tıklamayın. Roblox V N yazıyor. Şu var ya arkadaşlar. Buna tıklamayın, tamam mı? Bu değil. Bu Roblox yazan sadece. Buradan indire basıyoruz. İndi mi? Burada sizin ayrıntılar yazacak. Hatta ben sizin için bir daha indirebilirim. Şimdi hemen Roblox. Evet. Buradan Roblox'a girdik. Şuradan indire bastık arkadaşlar. İndir. Dosya zararlı olabilir diyor. Siz yine de indire basacaksınız. İndir ayrıntılar. Buradan ben yine indirmeyeceğim. Sonra buradan kuruyorsunuz. Aptoide Games. Buradan açıyorsunuz arkadaşlar. Burada izin vere basıyorsunuz. Buradan buraya basıyorsunuz. Sonra geri çıkıyorsunuz. İzin ver. Tamam. Burada aça basıyor. Birkaç dakika bekliyorsunuz. Kura basıyorsunuz. Kendi kendine yükleniyor. Hatta yüklendikten sonra da şöyle oluyor. Ben yine de sileyim arkadaşlar. Bunu ben yer kaplamasını istemiyorum. Şunu da sileyim. Sonra arkadaşlar böyle istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Mesela gelin biraz siz de bunu oynayalım. Güzel bir oyun yani, çalışıyor arkadaşlar. Bakın sesini kısalım biraz. Kıs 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 kıs. Evet arkadaşlar, bakın çalışıyor. Normal Roblox var arkadaşlar. Normal. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer Roblox videoları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın, ben de çekeyim. Eğer yüzümün de gözüken videolarını istiyorsanız yorumlara istiyoruz yazın. Ve görüşürüz. Bay bay.